Peygamberimizden Sağlığa Dair Tavsiyeler. Sünnet-i seniyyeye göre sağlık. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın sözlerine, fiillerine ve uygun bulduğu davranışlara sünnet-i seniyye denir. Sünnet-i seniyye düsturları takip edilecek en sağlam rehberlerdir. Ruhi, akli, kalbi hastalıklara şifa olduğu gibi sosyal hayattaki sorunların da devasıdır. Yeme, içme, konuşma, yatma gibi fıtri hallerle ilgili pek çok sünnet vardır. Bu çeşit sünnetlere adap denir. Sünnet adaplarına uyan kişi hareketlerini, adetlerini ibadete çevirip bütün ömrünü sevaplı hale getirebilir. Peygamberimizin Sağlığa Dair Hadisleri. İnsanların çoğunun aldandığı, kıymetini bilmediği iki nimet vardır. Sağlık ve boş vakit. Allah indirdiği her hastalığın muhakkak şifasını da indirmiştir. Su bardağını ağzından uzaklaştır, sonra nefes al. Nebi aleyhisselatu vesselam suyu üç nefeste içer ve bu daha yarayışlı, daha afiyetli ve daha salimdir buyurdu. İki şifa kaynağından vazgeçmeyin. Bal ve Kur'an. Misvak ağzı temizler, Allah'ın hoşnutluğunu kazandırır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece uykudan kalktığında mutlaka ağzını misvaklardı. Yemeğin bereketi yemekten önce elleri, sonra da elleri ve ağzı da yıkamaktır. Zeytinyağı yiyin ve onunla yağlanın. Çünkü o mübarek bir ağaçtandır. Zemzem açlar için gıda, hastalar için şifadır. Yiyecek ve içeceklerinizin kaplarını ağzı açık bırakmayınız. Her şeyin bir zekatı, temizlenme usulü vardır. Bedenin zekatı da oruçtur. Hiçbir kişi midesinden daha tehlikeli bir kap doldurmamıştır. Oysa insana kendini ayakta tutacak birkaç lokma yeter. Şayet mutlaka çok yiyecekse midesinin üçte birini yemeğe, üçte birini içeceğe, üçte birini de nefesine ayırmalıdır. Saçı olan ona iyi baksın, özen göstersin. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın saçlarını sidr ağacının kaynatılmasıyla oluşturulan bir karışımla yıkadığı, bazen saçlarına zeytinyağı sürdüğü bilinmektedir. İsmid adındaki sürmeyi gözlerinize çekmeye devam ediniz. Zira o gözü temizleyip görme gücünü arttırır ve kirpikleri besler. Özellikle gece yatmadan önce ismid sürmesi sürmüş ve tavsiye etmiştir. Yatacağınız vakit ismid kullanmaya devam ediniz. Peygamber Efendimiz sağ tarafına yatardı. Yüzüstü yatmayı doğru bulmazdı. Mescitte bu şekilde yatan birisini uyandırmış ve bu şekilde yatmak Allah'ın sevmediği bir yatış şeklidir demiştir. Bir yerde veba olduğunu işitirseniz oraya girmeyiniz. Bulunduğunuz yerde veba vuku'a gelirse oradan ayrılmayınız. Humma, yüksek ateş, cehennemin hararetinden bir parçadır ve onu su ile soğutun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem baş ağrısı çekenlere hacamat olmalarını, ayaklarında ağrı olanlara da kına yakmalarını tavsiye etmişlerdir. Aslında Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın adab denilen nafile türünden sünnetlerine uymak farz değildir. Yeme, içme, konuşma, uykuyla ilgili sünnetler gibi. Fakat uymamak peygamberin adabına bir nevi muhalefettir.
ve sünnetin nurundan istifade etmemektir. Sünnet-i seniyyeye elden geldiği kadar tabi olmak hem dünya hayatını hem ahiret hayatını saadetli hale getirir. Bediüzzaman Said Nursi, sünnetlere uymanın tereddüt, vesvese ve endişelerden de kurtardığını, sünnetlerin gemilerde hatta hareketi gösteren kıble nameli pusulalar gibi olduğunu söyler. Sünnet-i seniyyenin önemi ve çeşitlerine dair on birinci Lema Risalesini okumanızı tavsiye ederiz.